Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle minik Minecraft'ta şehir kuruyoruz. Üçüncü bölümde karşınızdayız. Yanımızda yine Selim var.
Merhaba yine. Hmm.
Ee, bu, bu ikinci videoyu az önce, üçüncü videoyu, ay pardon, dördüncü videoyu çekiyorduk değil mi?
Evet.
Ben üçüncü video dedim.
Olsun.
Az arkadaşlar özür dilerim. Ben üçüncü video dedim.
Bugün ne yapacağız sizlerle? Bahçemizi yapacağız.
Ee,
Evimizi.
Ya evimizin bahçesini yapmayacağız. Öyle şey yapmayalım hemen. Şey yaparız. Em,
Benim dairemi tamamlayacağız.
bugün benim dairem tamamlandı. Şimdi de bu şehrin içlerini kaplamayacağız. Değil mi?
Hı hı.
Ya biz ya sizin için yapıyoruz ama. Bu arada bu videoyu like atmayı unutmayın. Em, şimdi şimdi komple üst katı tamamlıyoruz değil mi? Senin odanı.
Bekle lan.
Tamam. Ben üstü kapatıyorum.
Kapatma.
Şuraya kapatsam. Bak şöyle. Şöyle.
Kapatma lan. Yukarı çıkış yapacağım.
Ya işte ben de orayı kapatmıyorum. La öyle yukarı çıkış olmaz.
Olur.
Öyle dışarı çıkış olmaz.
Aa.
Tamam tamam.
Ne gittin?
Ne etmesi ya? Bu arada o videoyu daha iki dakika önce çektik. Ben şey yapalım. Bu arada şu ana kadar şehri çıktın. Ya çıktın ya. Niye çıkıyorsun? Şimdi görürsün. Allah'ım.
Allah senin.
Baksana çıkıyorsun. Ulan dünden beri çıkıyor ya. Arkadaşlar bunun sorununu biliyorsunuz. Yorumlarda yazabilirsiniz.
Bunca yıl dedi.
Arkadaşlar yine yine konuştu. Geliyor. Nereye gitti?
Bu arada senden de video çekeriz.
Benim saat buradayım. Dört saat.
O senden de video çekeriz. O İstanbul'u senden de o İstanbul'u tamamlarız. Ama o videoyu yine ben çekeceğim.
Ciddi.
Evet.
Abi konuşabilir miyim?
Olmaz. Ben çekmem lazım.
Şimdi abi konuşabilir miyim? Konuşamazsın. Ama tam videonun ortasındayız be.
Neyse arkadaşlar. Zor çıkar.
Buradan nasıl ineceğiz? Kafamız oraya takılıp ineceğiz acaba?
Böyle lay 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 lay. Oha lan benim kafam takıldı. Takıldı. Vurur paktal. <laughs> Testere bu kaçırdı beni. Uy uşağımda ne olmuşum ben? Testere mi kaçırdı beni? Ünlü oldum.
Eme.
Uy uşağım testere mi kaç? Hop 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 buraya yapamazsın hiçbir şey. Tamam mı lan? Senin İstanbul tamamladıktan sonra o videoyu yine ben çekerim ha.
Yeki.
E Selin. Ama o kanalı ben kurdum.
Ama
Burada biz normalde gerçek gerçek grubumuz da Süper İkizler. İkizler. O yüzden kanalın ismini de Süper İkizler yaptık.
ben içi iyi şey yapıyorum.
Yap.
Odaları
Odaları mı yapıyorsun?
Ay sen üstlerini kapat sonra yaparım. Rahat olamıyorum.
Tamam.
Hı. Sen oraya kapat, ben de oraya kapat.
Hmm. Tamam.
Buraya da bir şey.
Yok ya. Yok ya. Arkadaşlar hızlı kapamlıyoruz burayı arkadaşlar. Hmm.
Skinim ne?
Allah aşkına. Çok bek. Baksana ben diyet oldum. Ba pa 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 pa
Sen, sen de buraya kapat.
Bekle.
Uyuşturucu içtim, yardım et. Kafam, kafam dönüyor.
Salak. Semih videodayız ama saçma şeyler yapma.
Şurayı bir canlandıralım ya.
Ne yapıyorsun lan?
Arkadaşlar şimdi üst katı komple tamamlandı.
Semih boşuna uğraşma şimdi gidecekler.
Arkadaşlar iki dakika geldim. Hemen dakika bir şey olmuştu. Videoda artık biz de video çekmeye başladık sonunda. Biliyorsunuz
Ay.
ben aylardır Remote Games'den video atamıyordum. Remote Games'den normalde video çekecektim. Orada bir tane sorun oldu. Dedi ki Remote Games'den video çekebilirsiniz. Ama video video Games tabletinize virüs getirebilir dedi. Ben de o yüzden video çektim. Çekti, çektikten sonra bir dakika çekti. Ben de hiçbir şey anlamadım. Bir dakika yirmi yedi saniye çekti. Ondan sonra da yanıma kardeşim geldi. Kardeşim ondan sonra yanında durdu. yirmi dakika, otuz dakika, kırk dakika bir tane şey oldu. Ama hemen ardından Remote Games tabletinize zarar verebilir. Tabletinize zarar verebilir dedi. O yüzden ben de bunu indirdim. Ben de bunu indirdim. Bunu bulup seninle beraber. Tabii bunu, bunu ben bulmadım. Selim buldu. Ondan sonra Selim'e teşekkür ettim ben. Hmm. Ama bunu tam yedi Haziran'da bulduk. Değil mi Selim? Üst kattayken bir tane video çekmiştik. Hatırlıyorsun. sekiz. sekiz dur dakikaya bakayım. sekiz dakika olmuş. Hmm.
Semih çalışma odan olsun.
Yok ya çalışma odası sen.
Yok. <clears throat> Ben çalışma odası yapıyorum buraya.
Seslerini de dolduralım.
Yok mu? Tam çalışma odanı mı yapıyorum?
Yok yaptım çalışmadı.
Chestlerin içi
Dolu mu olsun boş mu? Gel.
seninki boş olacak mı?
Benimki dolu olacak seninki.
Benimki de. Uuu, çok seksi olmuş. dokuz dakika oldu bu arada. O zaman yine bugün bir gün bir saat çek. Ne dersin? Olur mu?
Olur.
Ama çekmeyi de biliriz. Ancak bizden bir saatte olmaz. otuz dakika çekeriz. Değil mi Selim? Bugün otuz dakika çekeceğiz.
Hı hı.
Zaten on dakika oldu. Kaldı yirmi dakika. Eğer yirmi dakikada fazla bir şey yetiştiremezsek kırk dakika yaparız. Ama yetiştirebiliriz. Çünkü biz süper ikizleriz. İkililer de
Yeter. Motoru.
ikililer de olabilir, ikizler de olabilir. Ama gerçek kanalımız Süper X. Değil mi?
Hı hı.
Lay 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 lay. Ama o ilk videoyu çok kişi izlemiş. Çok kişi izlemiş.
on sekizde.
otuz bir kişi izlemiş.
Adı bir şey mi? yüz bin kişi görüntülenme.
Demek onu herkes... Oha. Seni <laughs> bak şöyle yapıyorum.
Hı.
Bak bana sayfa açılıyor hemen. Bak benim gözüme bakıyor. Değil mi sen? Bana.
Ben burada işlerle uğraşıyorum.
Hmm, o me o.
Sen hep şey. Şimşek çaktı.
O ameno. Çünkü nasihin ovadu arıtun amen. Hitari. Ameno. Tarasit bosotote. Ameno. Ito be ba be to beno. Ameno. Ameno dori. Ameno dori be. Fa sol la sa hu si.
Semih gel şeyine bak, salona gel.
Tamam la. <laughs> Ben nasıl şarkı söylüyorum ama. Bu ne la?
Bırıp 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 ne yaptın?
Ya ne yaptın ama?
Ayıp ya. Aa,
Allah.
saçma oldu, olmaz mı? Oh man oh.
Sen oruçlu musun?
Ha, ben oruçluyum. Hatta oruç. Evet, ben üçte uyudum. Evet, gerçekten üçte uyudum. Niye üçte ezan okunmasını bekledim? Niyet ettim. <coughs> Niyet ettim Allah rızası için orucumu, orucumu tutmaya dedim.
Girmiyor lan.
on iki dakika demedim. Ben sana çocuklar. Ama ben oruçlu tuttum. Bana babaannemi söyleyeceğim. Ya evet arkadaşlar, özür dilerim. Gerçekten videoda olduğumuzu unuttum. O yüzden böyle bir şey söyledim. Selin, iki dakika video durdurayım mı?
Dur dur. Kırsana.
Ve video başladı. Evet arkadaşlar. Şimdi...
Ya kır şunu. Onu da kır.
La!
Dur. Ya kırma.
La! Ya bok gibi ol. Ben eskiden kayıttayız zannediyordum. Dur şimdi gör.
Allah.
Şimdi sen gör. Dur orada kal, orada kal.
Oh, oh.
Geçmiş olsun.
<laughs>
Tekme atarsan adama ne demişler? İyi olan iyi tutmaz. İyi olan iyi tutmaz diye laf mı dasmışlar? İyi olan iyi tutmaz.
Ay, ay.
Selin.
Sucu sensin, gel buraya sucu. Sucu.
<laughs> Neredeyim ben?
Sucu yukarıdasın.
<laughs> Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
Gel buraya sucu. Gelsene lan buraya. Aa sucu değil sen. İnatçı keçi.
<laughs>
Fake. <laughs>
Götünü ye.
Ya Semih.
O.
Videodayız.
Vuru vuru. No man no.
What the... Ya Semih.
What the fuck?
Semih yapma.
Tamam. Motherfucker, hey, on the bar, on the beach, on the bar, on the motherfucker, hey, yeah, on the beach, on the beach, on the car, motherfucker, hey, yeah, on the motherfucker, hey, motherfucker, motherfucker, hey.
Ah.
Video kaçtayız. Bu arada biz sadece beraber olduğumuz zaman video çekeceğiz. Seninle birlikte. Ama ben de bazı videolar çekeceğim tabi.
Tek başına çekmek yok.
Hayır, Minecraft'ta çekmeyeceğim.
Neydi?
Yani bazenleri kafa topunda çekerim.
Online kafa topunda çek, tamam.
Promosyon kodları videosu çekerim. Ama hepsi de doğru. Eğer ama şimdi söyleyebilir miyim? İlk promosyon kodumuz sesime gel. İkinci promosyon kodumuz UEFA. Üçüncü promosyonu on bin altın veriyor. Kupa final. Final. Final yazın. on bin altın veriyorlar arkadaşlar. on bin altın. Yani ben bunu dayımda denemiştim. Ama kendi tabletimde değil, dayımın tabletinde. Dedim dayı sana deyim. Dayı sana deyim ki sen şey, ben sana kupa final, sen kupa final yazmamışsın dedim.
Ne yaptın?
Dur ben yazayım dedim. Ondan sonra bir baktım on bin altın bir verdi var ya, ben de şok oldum. Gerçekten arkadaşlar, bu da gerçek, yemin billah olsun. Şimdi bu evi tamamladık değil mi? Evet, tamamladık.
Benim oyun kasıldı.
Hmm, kasıldı mı? O zaman yapalım.
Hmm.
Neydi başımıza gelenler?
Üstümü kırdın yine.
Yok, yemin billah olsun.
Tuvaletini yap.
Evet arkadaşlar, böyle kaldığı için özür dileriz arkadaşlar. Dakikaya baktım. Bir de biraz uyudum.
Yaban
Değişiyor mu? Şimdi varoş kedilerle left oluyor mu?
kedilerle.
Gitti, yine gitti.
Allah seni.
<laughs> Çok güzel ya.
Yeter.
Left.
Pislik.
<laughs> Left.
Çıkıp giriyorsun biliyorum.
Yemin ederim. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın.
Da yap.
La girmiyorum diyorum sana.
Seni videodayım.
Aa, unuttum ha. İşte gördüğünüz gibi havuzda şu anda şimdi oynuyor.
<laughs>
Oo, bak şimdi mayolarımız oynuyor. Kupalarımız oynuyor şöyle.
Sen mi videodayız Allah aşkına?
Tamam ya. Oh bak. Yanımda şöyle. Oh ye. Yanımda su abi. Oh ye.
Samet şeyimize grubumuza bir şey atmış.
Hayır. Nasılmış?
Oha benim elim oraya kadar uzayabiliyor bak. Bak içip duruyorum. Oh yeah. Oh yeah.
Semih at yapıyorum. Samet'e söylüyorum.
on dokuz dakika. Ne yaptın? Meşale tamam yap.
Semih kaldı. Bir şey söyleyeceğim. Adam ne yapıyor?
Arkadaşlar iki dakika. Ne oldu? Senin içine abim yazı satıyordu. Beyaz. Da var yaz. Evet arkadaşlar o sırada ben de şey yapayım buraya. Ya Selim bu ne biçim bir tuvalet lan? Buraya biz kakamızı bile yapamayız. Buraya kakamızı yapamayız. Ya kakamızı. Kakamızı yapamayız. Kakamızı yapamayız. Şöyle sıçarız. Şuraya kapatırız.
Oha. Senin oldu. El ekranı çalışmıyor.
Ya baksana ya. Leo.